Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çamaşır makinenizin kapağı kilitli kaldıysa kilidi nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim. Makinalarda marka, model pek fark etmez bu işlemi yapmak için. Aşağı yukarı tüm marka ve modellerde aynı mantık söz konusu arkadaşlar. İstisnai durumları olabilir tabi. Gördüğünüz gibi makinemizin kapağı şu an kilitli vaziyette. Makinenin kilidini açmak için yapmamız gereken şey, makinenin alt kapağını açıyoruz. Alt kapağı açınca burada bizim bir mandal karşılıyor. Bu mandalı aşağı doğru asıldığımızda makinenin kilidi açılmış olacak arkadaşlar. Mandalı aşağı çekmek için anahtardan yardım alabilirsiniz. Anahtar yardımıyla mandalı aşağı doğru asılabilirsiniz arkadaşlar. Mandalımızı asıldığımızda hafiften çıt diye bir ses geliyor ve tekrar geri saldığımızda makinenin kilidi açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi kapak kilidi açıldı ve makinemizin kapağını açabildik. İşlemimiz bu kadar basit. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.